Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Güzel gencim benim. Sana dokuzuncu nasihatimi yapıyorum. Müslümanca yaşamak istiyorsun ya, bu ümmetin alimlerine, şeyhlerine ihtiyacın olacak. Yalnız gidemez. İşi gücü bırakıp alim olamazsın. Alim sende zaten senin gibi alimlere gene ihtiyacın olacak tek başına olmaz çünkü peygamber değilsin. Sana Cebrail gelmeyecek. Bu seni şöyle bir kural sahibi yapmayı gerektiriyor. Alimsiz ve şeyhsiz olamıyorsan eğer, alimleri ve şeyhleri değerli görmen gerekir. Ama putlaştırmadan. Onların ilminden, örnekliğinden istifade edeceksin. Onları birbirine kırdırma, onları oyuncağın zannetme. Onlar belki filan noktada hak etmiyor olsalar bile peygamberin vekili onlar. Aleyhissalatu vesselam. Onlara uzattığın dilin, onların önünde uzattığın ayağın başka bir yere temas edebilir dikkat et. Tekrar ediyorum. Onların oyuncağı olma. Onlarla da oynama. Arı gibi ol. Kon alimlere ve şeyhlere al onları özü itibariyle git evine. Git işine. Fetva avcısı olma. Din öğrenen Müslüman ol. Öğren, öğrendiğinle amel et. Onların kendi aralarında kendi düzeylerinin gerektirdiği tartışmalar alet olması. Namazı, ibadeti, takvası, dünyaya tenezzülsüzlüğü itibarıyla beğendin mi bir zatı? Onun peşinden git. Baktın, o da senin gibi dünya peşinde dolaşıyor, birini daha ararsın. Put değil çünkü. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.